Herkese merhaba, YouTube'un en yavaş gelişen Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar her maç kaybettiğimde dükkandaki kostümden alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Nani kostüm var otuz taşa, ee, Ağaç Barley kostüm var otuz dokuz taş. Ondan sonra buna ellemeyeceğim, gerek yok arkadaşlar. Sokak kıyafetli Max var seksen taş, ee, Ultra sondajcı Jackie var yüz elli taş ve Robo Spike kostüm var yüz elli taş arkadaşlar. Bunlardan satın alacağım. Hatta ilk zor olsun diye hatta şu Spike kostümünü alayım. İlk maçı kaybedersem altı saati kalmış. Hemen oyunumuza geçelim o zaman. Oyunumuza geçmeden önce bir ile oynayacağım. Bu arada kardeşim kanala her gün video geliyor. Bir tane aboneyi çok görme. Şöyle alttan ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna bas. Gel, seviyorum seni. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Keskin nişancı oynamak zordur böyle maplerde biliyorsunuz. Ama ben e, seviyorum. Bilgisayarda ne kadar zor olsa da kaybetsem de sıkıntı yok. O kostümü en sona alacağız gibi görünüyor ama bakalım hayırlısı olsun. Şuradan bizim yük toplamamız lazım. Çünkü adamlara büyük hasar verebilmek için baya bir yük toplamam lazım. Ben onu anladım. Şuradan dök bakayım. Hemen geliyor zaten. Şunu al abi. Şunu da bir tane daha al bunu. Geri çık bakayım. Buradan ee, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar maçı kaybedersem eğer kostüm geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle alttan gidiyorum. Vurabilirim herhalde bunu. Adama değerse iyi olur. Bu arada adam... Oy! O değseydi ölüyordu ya. Bu arada hasarımız çok iyi bizim. Ulan bir tane isabet ettiremedim ha. Güzel. Ulti kalsın değil mi? Ah be, şey varmış, yanlış yere kullandım. Şuradan aldım onu abi. Hadi be, şuradan yavaşlatabilsem birini çok iyi olacak ama kaçtı. Vallahi ortalıkta geziyorum ama o sıkıştık herhalde. Arkadaşlar maç almam lazım. Abi yük yok, yük. Arkadaşlar onu vursaydım ölüyordu. Al abi. Yes be, beleş yere birinci oldum. Oha. Arkadaşlar inanılmaz bir maç olmadı mı? Bedavadan birinci oldum. Helal olsun be. Birbirlerini öldüren Pat dedi ve cute dedi, aldık. Arkadaşlar aslında oyunun bug'ı. Çünkü birisini öldürmesi lazım. Ne bileyim, iki ateş aynı anda deyince ikisi kalsa nasıl oluyor acaba? Merak, ben olmasaydım ikisi mi birinci oluyordu? Garip işte, bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Neyse, beleş yere birinci olduk. Haydi bakalım. Bu arada kaç kupasınız? Herkes şu an yorumlara yazsın. Ben dört bin elli bir kupayım. Sizler de yorumlara yazın kupalarınızı arkadaşlar. Şimdi farklı bir karakterimize geçelim. Şöyle Rico'yu almam lazım arkadaşlar. Rico'yu alacağım. Dükkandaki kaybedersem maçı dükkandaki yüz elli taşlık kostümü satın alacağım. Az değil arkadaşlar. Haydi bakalım, bu maçı yenmem lazım. Başlattım şimdi, bakalım karşıma nasıl bir e, insanlar gelecek. Merak ediyorum. Dostlar bu arada yüz elli bin aboneye doğru ilerliyoruz. Hepinize şimdiden çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. Rico'daki de olayın şuyu seviyorum ya. Seri şey toplanabiliyor, ne diyorlar? Biz onu alırız aslında. Alabilir miydik acaba? Deneyelim. Bu adam ne yapıyor orada? Zaten öldü orada. Burada adam var mı ya? Şöyle iki tane yükümüz var ama. Arkadaşlar bakalım, bu maçı da almamız lazım. Çekişmeli geçiyor. Yok. Oo. Baya bir sıkıntı ya maç almam. Bu maçı nasıl satın alacağım? Şey satın ne ya? Abu sıkıştık. Dostlar sıkıştım. G G is my friend go. Abi ultimi de kullandım ama yenemedim. Çok kötü oldu ya bu maç. Rico'dan oynamak akıl işi değil ya. Değil, çok arada sıkıştım. Bu ne ya? Bunlar kim olacak? Neyse olsun. En azından sıfır kupa eksi yemedi. Eksi yenilmiyordu herhalde oyunda. Onu da bilmiyorum ama. Yok, eksi de yeniliyordu diye öyle bir sistem vardı sanırsam hatırladığım kadarıyla. Neyse devam diyelim. Arkadaşlar al bakalım. Spike'ın kostümünü aldım. Tamamdır abi. Savaşçılar diyorum. Şöyle geliyorum Spike'a. Spike nerede oluyor? Nerede oluyor? Nerede oluyor? Hemen bir Spike'ı bulayım. Evet buldum. Şöyle bir Altın kostümünü aldım. Haydi bir tek oynayalım. Eğer bunda da maçı kaybedersem arkadaşlar ne alayım? Ee, şöyle bu olabilir. Ultra Jackie, sandalye Jackie kodu. Bak çok pahalı arkadaşlar. Bu videoda da yine cezalarımız büyük. Toplam taş sayısından fiyatını ölçün. iki yüz üç tek cezaya girdim bu videoda. Sadece tek istediğim kanalıma abone olmanız. Başka bir şart değil. Ücretsiz abi abone olmak. Abi bu ne ya? Kardeşim bir dakika. Abi bizim yük toplamamız lazım ya. Yoksa harbi sıkıntı. Arkadaşlar bu yükleri alsam var ya. Kral benim. Tek atarım. Jackie işi bozdu işte. Arka takım olmak mı istiyor? Ne oluyor? Darley bu sıkıntılı ya, bu tek atar bize herhalde. Jackie o Hey maşallah yavrum, nasıl oynuyorlar be. Aslında uzaktan oynamam lazım. Neyse kaybettik ya. Alayım gitsin aman. Karakterler sıkıntı. Neyse olsun, güzel. Bak bu maç sıkıntılıydı ya. Aslında bu maçı alabilirdim. Bu neymiş? Abi şu kostüm çok iyi ya. Kara şövalye var ya, üf. Şimdi dostlar yüz elli taş. Ulan az değil be. Vay be. Aldım satın. Artık iş işten geçti. Yapacak bir şey yok. Ultra sondajcı Jackie. Şimdi gel bakalım abim. Market diyelim. Jackie, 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 Jackie neredesin Jackie? Evet arkadaşlar şimdi hop aldık bakalım. Bununla nasıl bir maç açacağız? Tek oyna dedim. Diğer kostümleri aldım. Son maçım olabilir arkadaşlar. Duruma göre bağlı. Şimdi oyunumuza girdik. Oyuncular yükleniyor. Dostlar yüz elli bin abone oluyoruz. Onun biraz sevincini yaşıyorum. Eskiden izlenmelerimiz uçuyordu biliyorsunuz. Son zamanda düştü ama her gün video atıyorum arkadaşlar. Her gün. Hayırlısı olsun hakkımızda diyelim. Daha da diyecek söz yok herhalde. Her şey için hayırlısı olsun. Kardeşim sen bir geç bakayım. Oo bu güzelmiş ha. Ver bakayım reis. Selamun aleyküm. Böyle konarlar işte.
Ver abi. Anladım ya gençler. Beleşçilik yapacağız bu oyunda. Yoksa sıkıntı ya. Oo çık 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 çık. Abo. Bu neydi ya? Oy yes be. Öldüm. Oğlum o ne lan öyle? Altı kim var? Oha koş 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 koş. Lan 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 lan. Ver bakayım onu. Süpersin abi, süpersin. Yeniliyordum ha. Şunun topları çok sıkıntı ya abi. İnanılmaz sıkıntı abi. Karakterlere bak be, vay be. Şöyle abi. Bunda birinci olmamız. Az git buradan of. Ver onu sen bana. Süpersin abi. Bir dakika dur bakayım, bir dakika dur bakayım. Ne yapıyor bu şimdi? Hop hadi güle güle kardeşim. Selamun aleyküm diyelim ve maçı kazandık arkadaşlar. Konuşamadım. Ne yapıyor dedim, yendik. Olsun. Jackie çok iyi bir karakter ya. Cidden yani baş edilmesi zor. Saklanıp vuracağım bu karakterle, onu öğrendim. Şimdi ben almıyorum marketten bir şey. Evet. Güzel. O zaman videomuzun sonuna geldik. Ee, hoşunuza gittiyse videom beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsiz. Soba borusuyla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.